Arkadaşlar, Atlantis modunda rank kasabileceğiniz kilitli mağara özelliği geliyor. Bu mağara kilitlerini nasıl açabilirsiniz detaylı bir şekilde anlatıyorum.
Anlat kankacığım.
Öncelikle harita üzerinde gördüğünüz bu kısımlarda kilitli mağaralar bulunuyor. Bu bölgelere geldiğiniz zaman üst kısım bu şekilde, alt kısmında kilitli mağara bulunuyor. Üst kısımda bir takıma yetecek kadar loot bulunuyor ve mağara girişi gördüğünüz gibi bu şekilde.
Oy, balina. Ananı avradını.
Yine bu üst kısımda devamlı olarak yer değişen bu şekilde bir taş var. Bunu gelip açtığınızda kilitli mağaranın üst giriş kapısı açılıyor. Buraya gelip buradan atladıktan sonra mağaranın diğerki bölümüne yüzerek geçiyorsunuz.
Oha.
Diğerki bölümde de bir tane daha kilitli kapı bulunuyor. Buradaki kilitli kapıyı açabilmeniz için de mağaranın iç kısmında gördüğünüz gibi bu şekilde taşlar bulunuyor. Bu taşların yanına gelip etkinleştirdiğinizde taşlar parlamaya başlıyor. Buradaki bütün taşları bu şekilde parlatmanız gerekiyor. Bütün taşlar bu şekilde parladıktan sonra kapıya gittiğinizde kapıyı açabiliyorsunuz.
Gel gel gel. Baba ben nasıl seni?
Ve son olarak buranın içerisinde böyle bir taş var. Bunu açtığınız zaman sağ tarafta mağaradan çıkabileceğiniz bir kapı ve sol taraftan da drop silahları veriyor.
Aa, ben de kapak gidi.
Mağaranın içerisinde de bu şekilde sandıklar var. İçerisinden lootlar veriyor. Bu mağara içerisinde yeni sezonda birlikte rank kasmak istediğiniz takım arkadaşlarınızı etiketleyerek haberdar edebilirsiniz.
Ya kızım. <laughs> Tamam.
Videoyu kaydedin. Lazım olur. Sizce yeni mod nasıl olmuş?
İyi.
Arkadaşlar.